Arkadaşlar herkese merhaba. Yasaktan bir gün önce Taksim Meydanı'ndayız. Şu an tamamen Hollywood filmlerini andıran bir film sahnesiyle aynı durumda diyebilirim. Atmosfer şu an bu şekilde. Zabıta görevlileri eldiven, dezenfektan şeyleriyle antibakteri dezenfektan hizmeti sağlamakta.
Abi arkadaşlar bir yardım olsun.
İnsanlar 1 metre, 3 metre, 5 metre mesafeyle birbirinden kaçarak bu şekilde İstiklal Caddesi'nde yürüyüş gerçekleştiriyor. Bu şekilde bir durum mevcut. Taksim İstiklal'in durumu bu şekilde. En kısa zamanda dünyadan, evrenden geçmesi dileğiyle, aşısının bulunması dileğiyle diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.